Gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin rest rest düşmanıma rest rest düşmanıma rest rest düşmanıma rest rest, düşmanıma. rest, düşmanıma. rest, rest, düşmanıma. rest, rest gören hep diyor hasta Tipim arabesk ama içi rasta Biraz eminem biraz basta Adımızı bile bilmiyor hasta Ama sakın damarıma basma Boş yapıp kafamızı kasma Dert oluyoruz bütün asma Takıyoruz düşmanlara tasma Bakın ortama lev alıyor Kimisi onu arıyor Ramiz Zaduket'i çakıyor Düşmanına ders veriyor gönder gelsin düşman gönder gelsin gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin <Gülüyor> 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 rest rest düşmanıma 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 rest rest düşmanıma, rest, rest, düşmanıma. ses eder adamı bolerik Bolerik Bizde rapin her türlüsü genetik Genetik Duyar kasar ama işi politik Şşş, Durum biraz kritik Fonetik Hep etik Sen Bana bir be, Ben Fanatik ay, ay, ay. Suları yenik sen Venedik Gece gündüz durmadan bu dili biledik Bak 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 konuşuyor hala Vah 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 göremiyor valla Sar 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 rapimizi başa As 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 as, as bayrakları durma Bayrakları durma gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin gönder gönder gelsin düşman gönder gelsin rest rest düşmanıma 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 Rest, rest, this one,